Selamlar. Gündem Analiz programındasınız. Her zaman olduğu gibi aynı kadroyla ben Barış Arıç ve Sinan Bayraktar'la yine gündemi analiz etmeye çalışacağız. Ee, bu sefer tabii ki birazcık Asya ile ilgili uluslararası gündem şu anda çok önemli. Orada bir takım ayrışmalar meydana geliyor. Orada bir takım hamleler meydana geliyor. Bugün bunları masaya yatıracağız. Sayın Sinan Bayraktar'la hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam geçen hafta Biden bir Asya'ya bir çıkarma yaptı. Japonya'ya, oradan Güney Kore'ye bir takım ziyaretlerde bulundu. Ve bu ziyaretler çerçevesinde hem görüşmeler yaptı hem de Quad zirvesi denilen, birazdan bahsederiz Quad'ın ne olduğunu. Orada da hem Hindistan, Avustralya ve Japonya gibi de liderlerle de bir araya geldi. Tabii bu hem zirve hem bu Biden'ın bu tür ziyaretleri, acaba Biden hazır bu Ukrayna-Rusya savaşıyla da popülerleşen NATO'nun benzerini Asya'da mı organize etmeye çalışıyor ya da NATO'yu Asya'da mı, Asya'ya doğru mu genişletmeye çalışıyor diye de bir takım görüşler ortaya atıldı. Bunu bugün masaya yatıralım. Bugün birazcık bunu analiz edelim. Çok konuşulmadı Türkiye'de. Yine o tarafta ne olup ne bitiyor çok açıkçası gündeme de gelmedi. Önemli bir konu. Çünkü orada NATO benzeri bir yapılanmanın Çin'e karşı, nasıl burada Rusya'ya karşı bir yapılanma varsa orada da Çin'e karşı bir yapılanmanın eşiğinde gözüküyor. Bunu bir konuşalım istiyorsanız. Ben tabii izleyicilerden bilmeyenler vardır. Bahsedeceğimiz Quad'lar falan, bunlarla ilgili bir takım kısa bilgiler vereyim ki hem de izlerken bir bilgi almış da olsunlar. Quad, Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinde oluşturulmuş, içerisinde Avustralya, Hindistan ve Japonya'nın da olduğu bir konsorsiyum diyebiliriz. Bir, aslında bir forum da diyebiliriz. Çünkü bir anlaşmaya bağlı değil ama askeri anlamda bir oluşum. Daha çok askeri işte işbirliklerinin, tatbikatların, bunun haricinde bir, bir takım işte Covid'de de çok fazla ön plana çıktı o bölgede. Daha doğrusu Amerika'nın o bölgede elini güçlendirmek amaçlı oluşturduğu, yarın öbür gün bunu belki NATO'ya evriltebileceği bir, bir forum, bir konsorsiyum tarzı bir şey. Ee, yılın belli dönemleri toplanıyor. Ee, yine gündem tabii ki askeri işbirlikleri ya da varsa bununla ilgili tatbikatlarla ilgili bir takım gündemler masaya yatırılıyor ve istişare yapılıyor. Tamamen bir istişare aslında formu. Çok bir geçerliliği yok ama e, özelliği şu, gerek Asya ülkeleri gerekse o bölgedeki Çin, bu NATO'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin o bölgede pardon bu Quad'ın Amerika Birleşik Devletleri tarafından Çin'e karşı bir NATO benzeri bir yapılandırmaya evrileceği yönünde bir takım e, kuşkuları var. E, en son e, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin e, Amerika Birleşik Devletleri yani Washington e, NATO benzeri e, Hindistan Pasifik e, bir e, askeri birlik oluşturmaya çalışıyor bölgede diye de kuşkularını dile getirmişti. Tabii Hindistan'dan yanıt da geldi, biz böyle bir şeye girmedik. Bu tamamen bir konsorsiyum, herhangi bir anlaşma yok, bir taahhüt yok, bir sözleşme yok. Dolayısıyla e, biz böyle bir şey yapamayız dedi. Bu birincisi. Yani bu Quad dediğimiz bu yapılanma NATO'ya evriltebilir mi Amerika? Bunu dene, deneyecek midir? İkincisi de korku da şu, şu andaki NATO'nun yavaş yavaş Asya'ya doğru açılmak gibi bir planı gayesinin olduğu yönünde bir takım açıklamalar var. Ee, en büyük açıklama da İngiltere Başbakanı Boris Johnson'dan geldi. Dedi ki artık NATO sadece Avrupa'ya odaklanmamalı dedi. Böyle üstü kapalı bir mesaj verdi. Hemen arkasından da e, askeri güvenlik sekreterinin bir açıklaması oldu. O daha netti. O da dedi ki artık e, NATO'nun e, Asya Pasifik bölgesinde de aktif rol almasının zamanı geldi diye de bir açıklama yaptı. Yani bu baktığımız zaman NATO'nun da yavaş yavaş e, Pasifik'e doğru birazcık genişlemek gibi bir gaye güttüğünü görüyoruz. Ve nitekim e, hem Nisan'da hem de şu anda Haziran'da, yani bu, bu ay çerçevesinde e, Japon Başbakanı ve Quad ülkelerinin NATO zirve, zir, liderler zirvesine daveti oldu. Yani Japonya Başbakanı ilk defa hayatında NATO'da liderler başkanlar zirvesinde boy gösterecek bir Asyalı başkan olarak. Bu da tabii ki belki de o bölgeye bir mesaj vermek istiyor. Şimdi hafif hafif başlayalım. Ne diyorsunuz? Bir NATO mu? Amerika orada bir pozisyon mu alıyor? Bu Ukrayna mevzusu, Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığının benzerini, gerçi benzer de bir mevzu değil gerçi Çin'in Tayvan mevzusu. Çünkü Çin tamamen kendi kabul ediyor. Tek Çin politikası çerçevesinde ama ne diyorsunuz bu o,
Wang'ın açıklığı söylediği bir şey var. Ukrayna sorunuyla aynı düşünmeyin bunu dedi.
değil, bambaşka bir mevzu.
Bambaşka bir şey dedi.
İki,
Çünkü Tayvan Çin'in ayrılmaz bir parçasıdır dedi.
evet.
Şimdi tarihe gittiğin zaman Barış, oraya baktığın zaman bin altı yüz yirmi dörtlere falan gidersiniz Tayvan'da. Bilenler bilir bunu. bin altı yüz yirmi dört bin altı yüz altmış bir arasında Hollanda kolonisi olarak devam etti. Sonraki yıllarda kırk dokuz elli yıllar Çin'in e, o imparatorluk dönemlerinde Çin İmparatorluğu'nun şeyine geçti kullanımına bin altı yüz seksen üçten bin sekiz yüz doksan beşe kadar e, Ying hanedanı denilen bir hanedana geçti oranın kullanımı.
Hı hı hı. Komünizmin ha bir
Çünkü Çin'in için o Japonya ve o denizdeki, yani Tayvan Boğazı denilen bölgedeki çok önemli adası. Bizim, ben onu Kıbrıs'a benzetiyorum. Bizim Kıbrıs'a benziyor o bir yer.
Hı hı.
Yani oradaki bir ada Tayvan.
Evet.
Ve neticede de bizim Kıbrıs adası.
Aynı aynı benzer.
Aynı benziyor. Yani oradaki tartışmalar bizim Osmanlı'dan beri Kıbrıs'ın kanunu döneminde şey alınması, oradaki Türklerin yapılanması, İngilizlerin sonra oraya. Stratejiktir bunlar. Yani büyük kullanım alanı olan e, ve oradan bir atlama taşı yapılabilecek olan bir yer. Şimdi Çin, bakın çok açık söylüyor. Wang diyor ki bu Ukrayna sorunuyla bir araya getirmeyin. Çin'in ayrılmaz bir parçasıdır diyor. Net nokta.
Hı hı. Hı hı hı.
E şimdi bunu koyduğun zaman sen Amerika olarak farklı idealler taşıyarak o tarafa doğru gidersin.
Amerika da bunu kabul ediyor. Tek Çin politikasını kabul ediyorum diyor ama başka bir yola
Dediklerin doğru senin. Ama bu geçen hafta Japonya'da Biden'ın açıklamaları Japon'la beraber görüntülerine geliyor. Yani Japon Başbakanı'yla beraber açıklamaları.
sordular, bir müdahalede siz destekler misiniz?
Evet. Evet.
Ukrayna'da çok pasif kaldınız ama acaba bu bölgede destek verir misiniz?
Evet. Evet. Evet.
Evet dedi.
Yeni daha.
Çünkü e, Tayvan'la kendi aralarında yaptıkları bir güvenlik anlaşması var.
Yeni yani. Sıcak ısıtılmaya başlandı. Evet.
Olası bir müdahalede Tayvan'a e, destek olacaklarına dair Amerika Birleşik Devletleri bir taahhüt vermiş.
Evet. Evet.
Anlaşma karşılığı.
Evet, anlaşmaları var, evet.
Buna da güvenerek e, çok net konuştu Biden.
Evet. Evet.
Destekleyeceğiz dedi. Böyle bir müdahalede de biz e, müdahil oluruz bu savaşın içerisine dedi.
Aynen. Net.
Çin de şunu diyor yani müdahale olacak bir şey değil, bu benim iç meselem. Neyin, neyin mi müdahale olacaksın diyor yani.
İç meselem diyor. E sen buna karıştığın zaman diyor savaş sebebi sayarım o anlamda diyor. İç meseleme giriyorsun sen benim diyor.
Tabii tabii.
Şimdi o Tayvan tarafını kaşıyor Amerika. E biraz da dediği gibi Asya politikası, Biden'ın ana politikalarının içinde var o. Asya politikalarını daha farklılaştıracağız diyordu. Seçim kampanyalarında da var Biden'ın. Yani sadece Amerika içinde değil, Avrupa içinde değil, Asya politikaları.
Müttefiklerimizle bir orada bir takım hamleler yapacağız demişti daha ilk geldiği günlerde.
Evet, farklı şeyler hayır demişti. Biz onu incelemiştik biliyorsun.
Evet.
Orada ciddi bir enerji var. E, ciddi doğalgaz var deniz dibinde, yani çok ciddi bir enerji yeri orası da, ama Çin hiç taviz vermiyor bu konuda.
Tabii.
Yani Tayvan konusu yarın öbür gün ısıtılıp e, çok farklı gündeme gelebilir. Şimdi Ukrayna ile uğraşıyoruz. Ukrayna sorunu var. Ukrayna gibi orada bir e, rahatsızlık yaratılabilir mi? Hatta söylediğin çok kritik bir şey seninki. Acaba NATO benzeri bir birliktelik mi olur Asya tarafında?
Sanki e, Biden buna hazırlanıyor.
Evet.
Orada e, Çin'i çevrelemek adına askeri bir takım bir yapılanma içine girmek istiyor. Ama mesela gerek bu Quad mevzusu, gerek ASEAN'la toplantılar yaptı. E, burada baktığımız zaman hani şunu soruyoruz. Böyle bir durumda Amerika'nın yanında kimler yer alır? E, dediğimizde hani Japonya ve Güney Kore zaten Amerika'nın e, müttefiki pozisyonunda şu anda. Her iki ülkede, gerek Japonya daha fazla tabii. E, her noktada Amerika'nın yanında yer alacak iki tane ülke var orada. Peki ya diğerleri?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Olay Rusya ve Çin olayına doğru gitmek üzere.
İlginç.
Rusya ve Çin
Rusya ve Çin birliktelik olarak bu bütün tabii bütün bu paktlara karşı birliktelik haline gelecekler.
ha bir araya gelecek.
Çünkü Çin Dışişleri Bakanlığı ve kamu yetkililerinin her söyleminde şu rakamı vurguluyor Çin. bir nokta dört milyar kişilik Çin diyorlar. Bakın her konuşmasında, her incelediğim konuşmada, her okuduğumda bu rakamı sürekli öne çıkarmaya başladılar. Yani biz kalabalık bir ülkeyiz. bir nokta dört milyar kişi var burada. Biz de oynamayın, şaka yapmayın. Rusya da Çin'le olan bağlılığını arttırmış. Çin'in zaten nötr kalması Ukrayna tarafında. Rusya haklıdır pozisyonlarında bir takım söylemleri, işgalci değildir anlamında söylemleri bana şunu getiriyor. Çin ve Rusya yarın, yarınlarda, çok kısa yarınlarda e, beraber hareket edecekler gibime geliyor bu paktlara karşı. Şimdi siz NATO olarak orada birleşirseniz ben de benim komşum olan Çin'le ticari ve ekonomik askeri işbirliklerini arttırırım.
Tabii. E, Rusya gelince oradan tabii alt taraftaki Pakistan falan onlar belki devreye girecektir ki zaten şöyle baktığımızda dedim ya e, Japonya, Güney Kore, belki Singapur bunlar biraz daha NATO yanlısı olabilirler o bölgede.
Evet.
Ama öte taraftan işte e, mesela Tayland var, işte Myanmar var, Laos var o bölgede. Bunlar da mesela Çin yanlısı ülkeler.
Evet.
E, bağımsız kalan ülkeler var o bölgede. Yani Malezya var. E, bunlar ne NATO tarafında ne başka tarafta yani askeri herhangi bir e, pozisyon içerisinde yer almak istemeyecek ülkeler de var. Kaldı ki Asya'yı biz hiç böyle savaşla falan hiç anmadık hocam. Hiç silahlanma konusunda anmadık.
Evet.
Dolayısıyla Asya sanki böyle bir... Şimdi orada bir ülke böyle bir konsorsiyum, pakt oluştuğu andan itibaren o bölgede silahlanma artacak. Herkes çünkü bir kontrol yani
Tayvan çok farklı bir konumda. Bak ekonomik olarak baktığın zaman da Tayvan'da bir şeyi görüyorsun. Diyor ki iki bin yirmide dünyanın yarı iletken sözleşmeli üreticileri tarafından elde edilen gelirin yüzde altmışından fazlasından Tayvan sorumlu. Çip üretimi. Bugün otomotivde, otomotivde aksayan bölümde çip üretiminden bahsediyorsun. Büyük oranda Tayvan var.
yüzde altmış beşlerde.
yüzde altmış altmış beşlerde. E şimdi bu böyle bir ekonominin içine destek veren yan ekonomi ve önemli bir şey, ürün o. Ona destek veren Tayvan'sa Amerika'nın büyük firmaları var işin içinde. Yani otomotivde ve diğerlerinde ekonomik olarak orası var. E bir de Çin'i bir takım tahrik etmek adına oradaki bir atlama taşı olarak Japonya ile beraber kullanmak istiyor Amerika. Bu son gezisi o. Ve dolayısıyla farklı şeyler gündeme gelecek. Yani farklı şeyler terennüm edeceğiz. Belki dünyada patlak verecek, belki değil. Önümüzde görünen o. Isıtılıyor çünkü bu. Bu Japonya gezisinde de verilen mesaj o.
E şeyin
Amerika biraz etkinliğini arttırmaya çalışıyor dünyada.
bir de şey raporu açıktı ya bir ara geçenlerde e, F B I'nin raporu mu, C I A'nin raporu mu? E, Çin'in önümüzdeki yıl itibariyle bir müdahalesi bekleniyor.
C I A'nin raporu.
C I A'nin miydi o?
C I A'nin raporuydu. Evet, önümüzde.
Çin'e bekleniyor. Bunu bilerek mi ısıtıyorlar şu anda acaba?
Evet. Isıtıyorlar tabii ama Çin de özellikle de şu rakamı vurguluyor.
Yani
bir nokta dört milyarlık Çin. Bakın her konuşmasında bu rakam geldi son dönem. Geçen gün yabancı yayınlarda biraz inceleme yaptım. Her konuşmada Çin yetkilileri bu rakamı sürekli öne aldılar, nüfusu. Yani biz basit bir ülke değiliz.
e değil zaten.
Pandemi ne, değil tabii yani pandemi nedeniyle durgun bir ülke şu anda sıfır pandemi politikasıyla tartışılan bu yapaydı, iyiydi, kötüydü falan tartışmaları var. Çin bugün çok farklı sesler verebilecek bir ülke ve dolayısıyla Japonya var. Yukarıda Japonya ile Çin'in arası çok iyi değil. Kore var orada. Yani bugün dünya ekonomisine çok etki yapan üç dört üç ülkeden bahsettim ben. R C E P var. Çok büyük bir birliktelik. otuz kırk trilyon dolarlık bir hacim var orada.
Heh.
Yani
Mesela yani orada herhangi bir Asya ülkesi böyle bir ekonomik bağ yaratılan bir ortamda Çin de mesela ekonomiyi kullanıyor şu anda.
evet. Evet.
Buradan yola, yani buradan ayrılıp da Amerika'nın arkasından askeri bir paktın içine girer mi ya? Yani çok mantıklı gelmiyor.
Benim orada çok endişe ettiğim bir şey var. Bu R C E P'in içinde Avustralya, Avustralya ve Yeni Zelanda var.
Var.
İngiliz hakimiyetinde, İngiliz yönetiminde değiller ama fiilen fikir olarak oradalar.
Evet.
Ve bu birlikteliğin içindeler, Çin'le beraberler. E, anlaşma şu biliyorsun yılbaşında başladı.
Başladı, faaliyete girdi yavaş yavaş artık.
Hareket etmeye başladılar. Avustralya ve şey sanki Truva atı gibi duruyorlar o birlikteliğin içinde.
Öyle gözüküyor.
Onu görüyorum ben. Yani dolayısıyla o tarafta Uzak Doğu'da çok farklı şeyler olacak. İngiliz hakimiyeti farklı bir şekilde. Tarihi inceleyin. Hindistan'daki İngiliz hakimiyeti. E, bin altı yüz seksen üç yılında Tayvan Hollanda kolonisi. Yani oralarda Avrupalıların, kaşiflerin keşfettikleri yerlerde kolonilik yapılmış. Oralarda sömürgecilik yine var. Çin sonra.
Yine o var orada. AUKUS kuruldu. Asya bölgesinde Avustralya, United Kingdom, İngiltere ve
Aynen, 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 aynen. O koloni düşüncesini hala devam ettirmeye çalışıyorlar. Çünkü Amerika dünyadaki hakimiyetini bırakmak istemiyor açıkçası. Bugün Ukrayna Savaşı'nı ben ne söyledim burada konuşmalarımızda? Almanya-Ukrayna Savaşı'dır dedim. Almanya-Amerika Savaşı'dır dedim. Almanya'nın üzerindeki hakimiyeti Amerika'nın arttırması demektir bu. Bakın bugün şeyi geçen haftalarda tartıştığımız doğalgaz Almanya'da kapandığını düşünebiliyor musunuz? Vanayı. Finlandiya'yı kapattı, İsveç'i kapattı, demir çelik sanayi çöktü. E Amerika'nın bu sefer hakimiyeti daha ileri pozisyona gelecek. Ben buradayım. NATO'yu alacak. Ha, senin söylediğin fikir de belki de e, ihtimaller dahilinde olan yüksek bir fikir. Hani Boris Johnson dediği gibi Asya tarafında da mı acaba NATO birlikteliği yapmamız lazım?
evet artık sadece Avrupa'ya değil, o bölge Pasifik'e de girmek lazım demek istiyor.
Evet. Kuzey Atlantik değil de Kuzey Pasifik. Pasifik'e de girecekler.
Yani açık ve net söylüyor, Pasifik'te de olmamız gerekiyor diyor ama
Yani. Evet. Evet.
Türkiye bu konuda duyarsız.
Yani ben şunu düşünüyorum.
Türkiye çok duyarsız. Ülke olarak çok duyarsızız. Evet. Çok öne almıyoruz bunu. Ama dünya ajanslarına girdiğim zaman çok farklı yorumlar geldi.
Bambaşka bir dünyanın olduğunu görüyorum.
Bambaşka bir dünya var.
Başka bir gündem var.
Yani geçen gün biraz karıştırayım dedim yabancı yayınları. Oradan baktım. Çok farklı yorumlar geliyor. Yani çapraz boğaz gerilimleri var Tayvan'da diyor yabancı şeyler, yazarlar. Enteresan şeyler okudum. Dünyanın en büyük yarı iletkeni çıktı karşıma. Biliyordum. Yani uzmanlar diyor ki çip firmalara bağlılığının devamı kaçınılmaz diyor.
Tabii.
E şimdi ekonomi açısından böyle bir zorluk var. Bir siyasi açısından da Çin diyor ki benim iç işlerim kardeşim, sen oraya girme. Sen oraya girersen bak bir nokta dört milyarlık nüfuslu Çin'i tehdit edersine getiriyor Amerika'ya. Sen buna girme. Sen bunu orada füze denemeleri yapılıyor biliyorsun.
Evet.
Bir takım roket denemeleri o kıyılarda yapılıyor. Yani sen
İşte şimdi dedim ya, AUKUS diye bir şey kuruldu. Avustralya, e, İngiltere ve Amerika e, şu anda orada süpersonik füze çalışmalarına başladılar o bölgede.
peki ben sana soruyu şöyle vereyim.
Asya bölgesinde.
Senin İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'da işin neydi? Hiroşima'da. Amerika'nın.
E, onun ön- sonrasında Vietnam var, Kamboçya var.
E işte. E ya ne işin var senin oralarda?
Vietnam'ı ben de onu soracağım. Şimdi nasıl olacak? NATO benzeri bir şey.
Geçenlerde öyle bir tartışmamız da o geldi. Yani Amerika'nın işte bin, üç bin, beş bin kilometre uzaktaki Suriye'deki işine. Ya kardeşim Vietnam'da işi neydi? Hiroşima'da işi neydi? Veya Tayvan'da işi ne?
Evet.
E sorduğun zaman dünyadaki hakimiyet politikasını devam eden alttaki e tabi alttaki para piyasalarının veyahut işte o hakim olacak düşüncenin ortaya çıkmasıdır bu.
Aynen. Bir hegemonik yapı oluşturmaya çalışıyor.
Yani bu devam ediyor, bu kesilmedi ki.
Yetmedi.
E birlik, beraberlik, kardeşlik falan filan, insanlık falan şeylerinden bahsedilirken e, ekonomiye dönüyorum. Ben bir ekonomistim, dönüyorum. Dünyanın en büyük şirketlerine dönüyorum. Hakimiyeti kaybetmek üzereler. Silikon Vadisi'ni kaybediyor şey Amerika. Çin'e kaptırıyor Silikon Vadisi. Pandemi olmasaydı e de o zaman döndüm şey tartışmalarına biraz e, okumaya başladım.
Teknolojiyi kaybetti.
Yani acaba Çin'e yapay bomba mı attılar bir şeyde, pandemide, koronada?
Hı hı.
Ve bunlar düştü bu kadar ki düşmez o kadar. Büyüme biraz düştü. E, büyüme durdu.
Büyüme durdu. Yani yoksa eksiye düşmedi. Daralma yok.
Durdu. Dağılma yok, hiçbir şey yok. Çin kemik gibi duruyor ayakta.
Duruyor.
Yani bunu sıfırlayacak, e, temizleyecek ve tekrar ayağa kalkacak o birlikteliklerle beraber. E, Amerika e, uzanmaya çalışıyor. Dünyanın her tarafına kollarını uzatmaya çalışıyor. Siyaset mühendisliğinin en ileri olduğu ülkelerden biridir.
Amerika'ya Asyalı güvenir mi?
E, bilemiyorum yani Japonya, Japon Başbakanı onunla birliktelik mesajı verdi.
Japon hep oldum olası nedendir? Amerika ve NATO yanlısı.
Ya hiç vermeyecek bir ülke Japonya.
Normalde.
Hiroşima'da. Normalde baktığın zaman tarihe git, insanlara sor eskilere.
Normalde yani. Çok tuhaf yani şu dünya.
E çok tuhaf hakikaten. Hiç vermeyecek bir düşüncede olması lazım Japonlar.
En düşmanca belki de davranmasını bekleyeceğimiz ülke.
Evet. E kesinlikle ki Japonlar yani tarihi şeyleri çok kuvvetlidir. Ya sen Amerika ile birliktelik yapıyorsun. Senin Hiroşima'nı atmış, hala radyasyonun etkilerini yaşıyorsun.
En büyük müttefikisin o bölgede.
Evet, en büyük müttefik.
En büyük müttefikisin.
E geldi gene onu kaşıdı oradan gitti.
Evet.
Şimdi Çin'e karşı müttefikliği Japonya buradan üretiyor. Doğrudur, eğridir. E kardeşim, e o zaman unutmayın, Rusya-Ukrayna savaşını temizler çıkar işin içinden.
Yarın öbür gün Çin'le beraber bir birliktelik kurar, farklı şeyler çıkar. Çıkabilecek misin karşısına? O zaman ne bahsedilen üçüncü Dünya Savaşı. Ya geçen Putin e, şeyde bu birliktelik olduğu takdirde nükleer sıkıntılar başlar dedi. Öyle bir laf etti.
NATO için mi? Hı hı.
Tabii tabii. Avrupa için nükleer sıkıntı. Bugün bak Barış geçen konuştuk ya. Şeyle Avrupa halkı, Finlandiya, İsveç tümüyle anket yapsınlar. Yüzde altmışı şeyi destekler. Vazgeçin bu işten diye, bu savaştan.
Tabii tabii.
Yüzde altmış.
Müdü- şu-
İnsanlar ya. Biz, biz insan, biz evde oturan insanlarız.
E işte gazım kesilecekse, beni bana bu etki yaratacaksa böyle yaptırımlardan vazgeç.
Yani e tabii. Ya benim fabrikam duracak diyor adam ya. Benim fabrikam durduğu zaman demir çelik endüstrisini kesecek. Adam şimdi sen dön sanayicisine. Ya politikacılar böyle çılgınca şeyler yaparlar ama halkı düşünmezler. Halkın menfaati için yüz yıllık hedefler koyarlar ama berbat olur kalırsınız. Bugün o vananın kapanması Almanya'nın berbat olması demektir. Almanya'da yüzde altmış yetmişlik ekonomi çöker, indirir aşağı. Üç gün bizimkiler perişan olduk İran gazı kesince.
Tabii.
Sanayi siteleri durdu. Yani biliyorsun. Yani bunlar hakikaten şeyden gittim ben biraz ekonomi açıdan inceleyeyim dedim. E Tayvan'da şey çıktı karşıma.
Hı hı.
Çip üretimi.
Çip yüzde altmış beşlerde hocam, yani az buz değil.
Ufacık bir ülke yüzde altmış beşlerde ve çip üretimini ben alayım dediğiniz zaman çip üretimi.
Ee, bu arada şu da ilginç.
Enteresan bir şey o üretim.
Ee, Tayvan'ın da en büyük ihracatı, yani en büyük ticaret partneri Çin.
Evet. Evet.
Yani e, dolayısıyla orada hani bizim belki buradan bakınca sanki Tayvan'la Çin arasında çok böyle e, onarılmaz köprüler atılmış durumda gibi bir ilişki gözüküyor olabilir ama öyle değil. Ticarette en büyük partneri Çin.
Çin evet.
Yani en büyük partneri Çin.
En büyük partneri de o. Ya Amerika'nın da en büyük partneri Çin aslında ticarette.
E, o baktığımızda
Baktığınız zaman Amerika'ya gidin, bütün ürünleri çevirin arkasına Made in P R C yazar. Yani bu noktadan baktığınız zaman Çin var işin içinde. Yani Amerika bunu gördü. Farklı bir politika izliyorlar. Farklı bir şekilde ama bunu sürekli kaşımaya devam ediyorlar.
evet.
Ama ne olur Allah korusun yani orada bir savaş çıktığı zaman bakın o söylem hep dikkat, hep altını çizdim. Yani Çin Dışişleri Bakanı, diğeri kim olursa olsun sözcüleri bir nokta dört milyarlık Çin diye başlıyorlar sözlerine.
Evet.
Bak dikkat et, çoğunda onu görürsün.
Ve şey Çin de şu an çok Amerika'nın sözlerine, tehditkar tavırlarına karşı çok dik bir takım demeçler de veriyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani gelin savaşmak istiyorsanız da savaşırız demek istiyor ki Çin en şu anda soft power dediğimiz yumuşak etkiyi kullanan, dünyada genelde ticaretle bu işi yönetmeye çalışan, hiç savaş, hiçbir pakta yer yok Çin'in, hiçbir askeri pakta hiç yer olmamış.
Evet. Yani. Evet, yok hiçbir açısı.
Yani böyle bir pozisyonda yer alan Çin cümleleri de böyle.
Bakın lafa bakar mısın? Bak şimdi onu okuyorum. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, A B D Çin halkının Tayvan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğünü koruma kararlılığını hafife almamalı. bir nokta dört milyarlık Çin'in iradesine karşı durmamalıdır.
Doğru.
Nokta.
Buyur, kesin ifade. Yani sen bunu kullandığın zaman benim bir nokta dört milyar insanım var. Ayağa bir kalkarsak buradan bir sallanırsak dünyanın ekseni kayar diyor.
Kayar.
Hani derler ya şaka yollu. Çinliler şöyle bir zıplasa hepsi aynı anda dokuzu bir geçe bir zıplasa vursa dünyanın ekseni sarsılacak.
Deprem olur.
<laughs> Yörüngeden çıkacağız belki sarsıntıdan.
Doğru. Belki.
<laughs> Yani o noktaya getirdik olayı.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün şu Biden'ın Asya ziyaretini ve bunun arkasında acaba bir Asya'da NATO benzeri bir askeri yapılanma, bir pakt mı oluşturuluyor? Bunun mu çerçeveleri çiziliyor ve Çin'e karşı bir çerçevele mi var? Yani bir Çin'i dışarıdan aslında kontrol etmeye mi çalışılıyor diye bazı soruların cevaplarını aradık. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.